Avrupa, Rusya kaynaklı doğalgaz kesintilerine sahne olmaya devam ediyor. Bazı ülkelerde odun sobaları ve talaşlara talep yoğunlaşırken bazıları da kömüre yöneldi. Polonya'da düzinelerce araba ve kamyon Lubelski Wegiel Bogdanka kömür madeninde sıraya girdi. Reuters'ın haberine göre kış mevsiminde olası kıtlık durumları nedeniyle endişeli olan ev sahipleri eski dönemleri hatırlatan kuyruklarda ısınma yakıtı stoklamak için günler süren kuyruklar oluşturdu. 30 kilometre mesafeden gelen 57 yaşındaki Artur adındaki emekli kendisi ve ailesi için birkaç ton kömür almayı umduğunu söyledi. Kamyon, çekici ve özel araç kuyruğunda 3 gece uyuyan Artur, "Tuvaletler bugün kuruldu ancak su akmıyor." dedi. İnsanların arabalarında uyuduğunu söyleyen Artur, "Komünist zamanları hatırlıyorum. Daha da kötü bir şeye dönebileceğimiz aklımın ucundan geçmezdi." diye konuştu. Polonya her yıl kendi madenlerinden 50 milyon tonun üzerinde üretim yaparken, çoğu Rusya'dan ithal edilen kömürse ev halkının temel geçim maddesi olmayı sürdürüyor. Bu durumun nedeni ise rekabetçi fiyatlar ve Rus kömürünün ev kullanımı için daha uygun bir formda satılması.